O bir de mahalleden gidiyor sokaktan.
Evet. Hiç normal değil.
Ben korkuyor çocuk.
Şimdi Mahmut'u bir görelim lütfen. Şimdi Mahmut'un ya korkuyorsa bir çocuk tek başına öl yani neyse konuşamadım ya.
Bir şeylerden korkuyor.
Buran vurulduğu yere gönderilemez yani. Mahmut Bey merhabalar.
İyi yayınlar Didem Hanım.
Teşekkürler. Şimdi sinirlendim ama ben seninle sakin sakin konuşacağım. Korkma benden. Tamam mı?
Tamam.
Mahmut.
Evet.
Mahmut sen kendini tanıtır mısın? Seher'in nesi oluyorsun?
Amca kızı bizim.
Amca, öz amca kızı mı?
Evet.
Tamam. Şimdi sen Burak'ı tanırsın. Hiç Burak'la karşılaşır mıydın? Burak'la konuşur muydun?
Burak da buraya geliyorlardı. Bayramlarda geliyorlardı. Bir de arada geliyorlardı.
Burak nasıl bir çocuk Mahmut?
Normal iyi gözüküyordu.
İyi görünüyordu.
Efendi.
Efendi iyi görünüyordu. Seher'le arası nasıldı?
Evet.
Seher'le arası nasıldı?
Gayet iyiydi.
Karı koca anlaşıyorlar mıydı?
Anlaşıyorlardı.
Tamam. Şimdi bu sanık Recep Horozoğlu var ya, sen de aynı mahallede yakın bir yerde oturuyormuşsun Mahmut. Doğru mu?
Evet. Üst mahallesinde ben.
Ha, yürüyerek ne kadar?
Yani yürüyerek 10 dakika falan herhalde.
10 dakika. Tamam.
12 dakika mı öyle bir şey herhalde.
Ha, Recep, al Recep'i ekrandan, al Recep'i.
5-10 dakika arası.
Al, şu an Recep'ten bahsetmiyoruz. Şimdi bana şunu söyler misin? Sen Halil'le, bu Recep'in kayınbiraderi Halil'le nerede karşılaştın?
Üçüncü sanayide bir dükkan bakıyordum ben de. O tarafı tarif ettiler.
Tamam. Evet.
Sobacı diye, Afyonlu diye, hemşeri diye birisi yönlendirdi. Sobacıymış orada da.
Tamam.
Soba işi yapıyormuş. Orayı. Orada karşılaştık, denk geldi. Selam verdim. Oraya uğradım artık gari. Öyle denk geldi de uğradım.
Peki Mahmut o mu, Halil mi seni çağırdı? Bu Recep'in kayınbiraderi Halil mi seni çağırdı? Yoksa sen kendin mi gittin onun yanına?
He, kendim görünce gittim gari. O yeri sorayım diye.
Peki sen o kişinin damatlarının, Recep'in, Seher'in kocasını öldürdüğü iddialarını biliyor muydun? Bilmiyor muydun yoksa? Herkes duymuş.
Evet, televizyondan.
Biliyordun.
Evet.
Peki niye gittin?
Dükkanı sorayım diye gittim. Halil arkadaşımız olduğu için konuşuyorduk da o yüzden yani kahveden falan.
Ha, Halil'le arkadaş mıydın sen?
He.
Ha, muhabbetin var senin Halil'le.
Evet, evet, evet.
Bu cinayetten ne kadar süre önce oldu? Ya cinayetten ne kadar süre sonra oldu, pardon özür dilerim.
Ben.
Ay bu bir ayı geçti herhalde hemen hemen.
Ha, daha yeni.
Yeni yeni.
Aa, ne dedi sana peki?
Ben Halil'e şöyle şey öyle bir şey anlatmadım. Halil anlatmış ama yalan söylüyor. Ben Halil'e dedim ya dedim şey dedi Mahmut abi dedim. Şey dedi 6 ay beni içeri attılar dedi şey damatı Recep Horozoğlu. Ben de orada yeni tanıştım yani hiç görmedim ben de.
Hı. Başka ne dedi?
İçeri 6 ay içeri attılar beni dedi. Şey dedi. Ondan sonra ben dedim ki amca Halil'le görüştük. Amcam dedim Bayram dedim böyle konuşuyor dedim. Çöpçülerin damatı vurmuştur diye. Amca dedim bir şey gözünden görmeyince bir şey olmayınca dedim suçlayamazsın dedim ben de. Öyle konuşmamız geçti amcamla.
Yani amcan Seher'in babası Ramazan, senin öz amcan ve amcan işte onlarla ilgili bu çöpçüler, Haliller, Muratlar, Recepler yapmış olabilir deyince sen amcana gözünle görmediğini niye söylüyorsun demişsin, öyle mi?
Evet aynen öyle dedim. Bir de kanıt olması lazım bir şeyler dedim yani. O
Ne demek am?
Neden tutuklandı peki o zaman?
konuşmamız geçti.
Bak Seher soruyor kuzenin.
Evet.
Neden tutuklandı peki o zaman? Demek ki kanıt bir şeyler var ki tutuklandı yani.
Bilmiyorum.
Ki benim
Kanıt olmuş olsa tutuklanır. Savcı onu hayatta salmaz zaten oradan Seher.
şu an yargı süreci devam ediyor zaten.
Bir dakika, ne diyorsun Mahmut, söyle.
Bir dakika. Sen orada bir sorun var benim de size zaten bir iki şeye de var. Abdurrahman'a da var. Sene de var. O gün o şey şimdi Didem Hanım vurulduğu anı anlatıyor siz, ben dinledim burada da.
Evet.
Düştüğü yerinden ileride yemiş ağacı var. Yemiş ağacın yanında kan arıyor. Yuvarlak bir şekilde kan vardı orada. Oraya kan nasıl ulaşmış? Ben de o soruyu cevabını istiyorum. Bir de o zeytin ağacının yanından giden zeytinin üstünde ne gördüm? Kadın böyle saç teli gördüm. Sivil vardı da söylemedim. Ben unuttum zaten. Acaba dedim
Nasıl olay günü sen oraya mı gittin?
Cinayet günü geldin mi sen oraya cinayetten sonra?
cenazede.
Ne zaman?
Cenaze günü gördüm ben onu.
Cenaze günü oradaki zeytin ağacının üzerinde kadın saçı mı gördün?
Evet. Zeytine böyle yandan saç teli bayağı vardı yani şöyle falan.
Allah Allah. Yani buna emin misin?
Eminim. Ben sivil polisi gördüm galiba birisi demedim. Dedim ya belki ilgilenmez dedim. Söyleyecektim de saç telini
Öyle bir şey de emniyet ilgilenmem mi ya?
Doğru söylüyor Abdurrahman. Bak.
Sen ufacık bir şey göreceksin, emniyete ilgilenmez diye söylemeyeceksin, öyle mi?
sivil polis saç telini gör. O arkamda düştüğü için bir baktım şöyle saç teli vardı yani.
Saç teli vardı.
Evet.
Nasıl bir saç teli vardı?
Kendi konuştuğuna kendi inanıyor mu ki?
Doğrudur
İnanmıyor mu
Ya,
oğlum ya, belki de.
konuşmasına?
Emniyete söylemedim diyor.
İşte söyleseymiş keşke.
Söylenmem mi anne öyle bir şey?
Keşke söyleseymiş.
Arkamdaki görüntüyü alır mısın Metin ya? Yazamayacağım 2 saat. Al görüntüyü. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Bir dakika. Söyle Mahmut.
cenazeyi bekleyince bir gün önce miydi? Ha, doğru, cenazeyi bekleyince gördüm ben onu. Doğru, bekle arkamda. Baktım zeytin ağacında garip. Dedim ya herhalde bakmıştır emniyet dedim. Ondan şey yapmadım. Polise diyecek gibiydim. Orada sakallı bir sivil polisler vardı, iki tane enli boylu. Diyecektim, şey yapmadım yani. Bir de şüphe.
Ama niye şey... Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Skype'te bir sıkıntı varmış da. Şimdi yani tabii Mahmut onu gördüyse yani emniyet neden görmedi? Öyle bir saç varsa gerçekten. Ama asıl Halil'le ne konuştuğunu merak ediyorum. Sonra cinayet gününe geleceğim. Ne söylemişti hatırlatalım. Mahmut Halil'le karşı karşıya gelmiş. Yayınlarımız sırasında bir ay önce falan. Bu arada yani bu cinayetten 10 gün önce Seher'in bir abisi daha var. Adı da Şaban. İki erkek, iki kız, dört kardeşler toplamda. Ve Şaban cenazeden 3 gün önce şeyle tartışmış, Seher'le tartışmış. Ve demiş ki ne söylemiş sana bir dakika.
Neden böyle bir yalan söylediğini de açıklamasını istiyorum.
Bir dakika ben söyle bir dakika. Ben önce ne olduğunu söyleyeyim. Şaban'la Seher kavga etmişler. Hazırsa verir misin ekranı Metin, ver. Beni bekleme benim söylememi. Bak Halil diyor ki sen Halil'e şunu söylemişsin. Cinayetten 10 gün önce Şaban'la Seher kavga etmiş. Abi kardeş. Seher Şaban'a demiş ki sen bana ne yapabilirsin? Şaban da demiş ki bir hafta sonra ne olacağını görürsün demiş. Sen böyle bir şey söyledin mi Halil'e?
Hayır hayır, böyle bir şey söylemedim. Halil'le böyle bir şey konuştum. Şaban'dan bir laf çıktı. Şaban geldi buraya cenazeden sonra yemek yemiş oradan herhalde. Yemek yedi, geldi buraya akşam üzeri. Şaban'a dedim, ben şöyle sordum. Şaban dedim cenazeye katılmadın dedim. Neden gelmedin? Üzgündüm abi dedi, yorgunum dedi. Ondan gelemedim. Otobüse binerdin gelirdin dedim ben. Neden gelemedin dedim. Sadece onu sordum.
Niye bunu Halil'e anlatma gereği duydun?
Böyle aynen anlattım.
Bir dakika, bir dakika. Onu da konuşuruz ama. Abi neden cenaze? Bir dakika.
Uydurmuyorum sen.
Sakarya'da olduğu için olabilir mi?
Ama cenaze, kocan öldürülmüş.
Tamam, cenaze de zaten cenaze günü akşamı geldi zaten.
Skype'da nasıl bir sıkıntı var? Bir seste mi problem var? Tamam bir baksınlar. Bir bakın lütfen, problem varmış. Seher, şimdi cinayet 20 Ocak'ta. 20 Ocak hangi güne denk geliyor? Bakar mısınız? Kaç?
Çarşamba.
Çarşamba. Çarşamba. Kaç gün sonra cenaze töreni oldu?
Cuma günü oldu.